Şey Kar Helvası.
Yer bu. <laughs> Kurtarıyor mu orayı?
Ya, kurtardı.
Miau.
Buradan kahveden aşağı ineceğiz, oradan yukarı çıkacağız. Sen git. Burası bizim tarihi kahve.
Bu ne yemiş acaba?
Kocaman deden buraya
Neydi?
Adam yiyordu demek adam.
sabahleyin gelirdi, kahve içmeye gelirdi buraya.
Evet, kopardı burada.
Buranın ismi neydi o?
Buranın ismi oğlum.
Pazar yeri.
Burası pazar yeri.
Ya o değil efendim. Dur. O kapalı şuradayım.
Buradan sola mı dönüyor?
Ha, solu dön.
Şu var ha.
Eve bakacaksan şöyle.
Sola bakacağız ya, oradan doğru.
Ha doğru.
Bir yukarı çıkalım o dereye.
Aynen.
Ben sana yüzdüğüm yerleri göstereceğim. Biz oraya yüzmeye giderdik. O dere bir akardı, orada hatta şey vardı.
Hı.
Ne diyorlar ona?
Elini
Devyutan Gölü vardı. Oraya giderdik. Bir devi kadar boyu vardı demek.
Tamam.
Devyutan diyorlardı oraya.
Coşan dayım da hep buraları turlar mıydı o?
Hatırladı. İçme gelirdi oraya.
Halklanmak.
Hemen zaten şurası şey ya, böceğin yeri. Sağa bak.
yıkarız elini.
Sola.
Yıkarız, yıkarız.
Böceğin önüne doğru girelim.
Nail noy. Ha, böcek nerede?
İşte biraz böceğin yeri ya.
Burası.
Kedi.
Kokoreççilik de mi yapıyor?
He? Vallahi her şey var burada.
Ha, geçen sene geldiğimiz yer.
Ha.
Şöyle oraya yanaş.
Şuraya mı geçeyim?
He, yanaş.
O ne?
Bunlar üzüm ağacı.
O ne?
Eza, eza.
Neden?
Evet.
Biraz yanaşayım mı?
İyi.
Ha? İyiyim böyle.
İyi böyle ya.
Sen geçen sene burada uyuyordun ha.
İyi. Çocuklar rahat etsin.
Defne.
Evet.
Ben bir bakayım.
Arabanın.
Defne hepsi hep uyudu.
Tamam.
Bekle. Bekle önce annem.
Böceğin yerine geldik.
Hadi.
Böceğin yerine.
Gel ayaklarını yıkayalım bir.
Gel gel gel. Gel dereye bak. Dereye. Dereye bakacağız ya. Onun derede sulağı var. Bak dedem buraya. Kocaman dede mender kurlardı. Burada.
Biliyorum.
Tabii.
Ama yazda nasıl olur? Çok soğuk.
Yazın soğuktu.
Oo.
Ama bu böyle bakımlar bile. Hadise geldi buraya.
Dedemin
Hadise 80 milyon işte. O para.
kim bu?
Hadise.
Hadise.
Kaç sene evvel? 5-6 sene evvel. 91.
Dedemin eskiden sofra kurup burada yemek yediği yerler. Buz gibi suda doğal. Ama şimdi biraz pislik var.
Dur.
Ey bak arası aldı bak.
Anne verecek, anne verecek. Geç. Aras.
Gel annem gel.
Bak annem yerinde, annem yerinde. O ne?
Sana sevgi. Onu verdim.
Basma ağzına al. Ağzına al.
Önce bir şey göster. Ondan sonra anne inek gibi vazgeçtim vazgeçtim.
Tamam aşkım al iç iç. İç.
Üstünde inek resmi var.
İnek.
Puh, inek.
İnek.
İç çocuk, iç çocuk.
Anne canı. Dedesinin galiba.
Dökmeden arası iç.
Hadi iç, iç çocuk, hadi. Hemen basır bakıyor.
Doğayı görüyor musun? Bunlar hep tarihi burası.
İç çocuk, iç çocuk.
Hocam.
Çok güzel alan ama.
Burası benim bildiğim gibi böyle ama burası şey gibi böyle ondan sonra
Ne oldu? Otur, otur iç oraya, otur. Hadi oturalım gel.
Defne gezme.
Aa, sen de otur yine.
gece köyde. Niye?
Hadi gel.
Otur ya Defne.
Gel oğlum buraya.
Köyler gibi burası böyle şey, Remzi abinin gibi Yola gidiyor canım.
Gel buraya otur başına. Gel.
Defne nereye?
Gel. Gel gel böyle.
Gel buraya otur gel.
Gel buraya.
Buraya otur gel.
Remzi abinin dedim, burada mı?
Burada oldu. O da geldi.
Sen ne yapıyorsun?
Buraya otur gel.
Hadi.
Bir de kapısına da o
Araba geliyor.
Hadi iç hadi.
restorandan bunlar eski.
İç çocuğum var. Hadi. Oo.
Kameranın yerini değiştireyim.
Hadi iç, iç hadi. Bay bay de. Bay bay de.
Ha, Onur Usta ne yaptın? Selçuk ben Selçuk. Alo. Ha senin dükkana geldim. Pirinççi gitmiş işte.
Tamam tamam bakalım
Dövme, dövme, dövme.
Hanımlar geldi.
ben.
İç
Ziyaret
Ben az bakalım
İç
edelim diye.
tadına.
çocuk.
Tadına bakayım.
Pirinççi de miydin?
Ararsın ondan bak.
Ha, iyi bir seni ziyaret edeceğiz. O babamın mezarına geldik.
Tut, tut, tut.
Ne tarafa gidiyorum.
Oradan gidiyor.
Ha.
Ararsın o işte işte.
Defne otur buraya gel.
Kim vardı?
Defne yanıma otur gel.
Ha. İyi.
Otur çocuğum.
Misafir değilmiş. Ya bir daha geldiğimizde uğrarız ya. İyi tamam kardeşim. Hadi kendine iyi bak. Ha, Ozan da geldi. Abimi görelim dedi. Seni geçen sene.
Ne yapıyor?
İyi hadi kendine iyi bak. Hani uğramış kadar şey yap gari. İyi mi? Tamam hadi hayırlı işler.
Hadi git, git çabuk. Gidin mi çabuk.
Şansa bak ya.
Alo.
Çaptık ne bu?
Çarptı mı? Ünlü.
Ay.
Nereye çarptı ya?
Hadi.
Bilmiyorum. Ama şansa bak.
Adam arabanın önüne gitti.
Böcek.
Şansa bak adamın adam gidiyor.
Ha şey. Önemli bir işim var dedi. Evet. Var mı? Anahtar
Var mı?
Allah.
Aras al.
Telefonu
Al Aras.
Ne oldu?
Telefon yok. Ver dede.
Defne?
Al Aras.
Niye içmiyor bunlar? Defne bak yok içecek.
Bak düşecek.
Defne.
Çöpe atıyorum o zaman. Defne çöpe atıyorum suyu.
Niye katarım? Yalla getirecek bu.
Aynen dövüşçüler gibi. Defne getir. İçiyorum o zaman ben bunları. İkisini de içiyorum. Tamam mı? İstiyor mu yoksa içeyim mi?
Hadi.
Yeter. Cebini kat. Çok gömesin.
Çok yemez. Kalk kalk kalk.
Gömesin cebini kat. Cebini kat.
Dedin cebine kalk.
Ve cebini kat.
Getir al. Al tut şunları.
Ben seni vereceğim, armudu vereceğim.
Getir şunu.
Hadi. Armudu vereceğim ben sana. Hadi iç, iç, iç. Al, al. Yok, yok, yok. Yok bak, yok, yok bitmiş. Gel çocuğum. Hadi. Ben sana vereceğim armudu hadi.
Defne bak kadın sana bakıyor. Defne yukarı kadın sana bakıyor.
Bak yukarıda sana bakıyorlar Defne.
Gel anne gel.
Gel getir.
Gel canım.
Gel getir.
Kakao içecek mi?
Cebine koyalım onu.
Kakao içecek misin? Atalım mı çöpe?
Hadi iç. İç çocuğum hadi.
Defne içecek mi? Tamam çek hepsini.
Yaprak kıpırdamıyor ya baksana.
Böyle tut bak.
Oo.
Nereden bunu çekeceksin? Hadi Defne.
O suyla yıkayalım bir armut şişeden.
Tamam annem.
Gel ahır kaşıyalım bir yok. Gel.
Burası mı?
He. Masaya oturuyorsun, kendin pişiriyorsun orada.
Ha. Her masanın kendi mangalı varmış burada. Badem yedi. Ödemiş badem ye.
Bak dedi vurdu.
Böyle.
Suyu oradamış.
Şöyle bir şey yapalım.
Hoppa.
Karı karşı şey yapsın da.
Allah'ım yarabbim. Ulan.
Buradan giriyordum dereden.
Hı.
O zaman çıktığım yeri göster. Bademi de evin önünden geçeceğiz ya.
Herhalde incir ağacı.
Buradan aşağıya.
Burada sağa yapacağız ha. Sola gidersek Hamamköy.
Tamam. Gel, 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 gel.
Şöyle bir şey yapayım.
Ama uyuyor, uyuyor. Ediyor.
Ama e diyor.
Cici yapalım evet cici. Cici yapalım. Ay, ay,
Öp diyor, öp, öp alıyor.
Burada hangi suya şey yapıyordun o?
ay.
Ha?
Öp çocuğum diyor.
Neredeydi o su?
Değirmen mi?
Ha.
Değirmen işte şurada aşağıda yine. O değirmenin olduğu yerden çıkıyordu. Oradan girerdim. Bu dere ya burası.
Ha.
O dere. Oradan çıkardım yoldan aşağı eve giderdim.
Ha, erik daha varmış.
Böcek ne dedi bana?
Böcek işte azıcık işim var dedi.
Ha, öyle kopartıyor.
Ben dedim mezara geldik dedim. Seni ziyaret edelim dedim. Eyvah ya dedi, nasip değilmiş, biraz işlerim var dedi. Eylem sonra uğrarız dedim. Tamam dedi.
Benim şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek. Şimdi gece.
Burası Remzi amcanın evi.
Ha, Remzi.
Açıldı bahçeleri bayağı bir şey yapmışlar.
Ya bunlar değişmiş. Bizim zaman böyle değildi.
Bak şu çok tarihi.
Ha.
Kılcızade Mehmet Ağa Camii.
Ha.
İçi onun çok acayipmiş. İnternette gördüm. Biz Okan'la bu tepelere çıktık.
İşte şey bu mezarlıktı.
Hav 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 hav.
Ha.
Hav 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 hav.
Burası da aşağı kadar mezarlıktı.
Hav.
Burası kaldı. İşte onun babası bu mezarlıkta
Hav.
Ha, bu da tarihi bak.
yatıyormuş.
Hiç şey yok.
Tarihi.
Belli belli.
Bunlar da mezarlıktı bizim zamanımızda. Ben şuradan dereden çıkardım, o yol kapanmış.
Ham. Ham.
Babaannem beni buraya getiriyordu hastaneye.
Sağlık ocağı burası.
Özürlü hasta girişi mi?
Burası mezarlık esasında. Ta buraya kadar.
Özürlü.
Yok, orası normal
Özürlü arabası varsa arabaya çıkıyordur da.
bir orası sağlık merkeziydi.
Ha.
Bana iğne vermişti orası. Babaannem her gün iğne vurdu burada.
Ha.
Ham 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 ham. Hadi, hadi bak hadi.
Burası da şeylerin evi işte.
Ham ham ham.
Halamların evi.
Ham ham fış
Burada öküzleri vardı burada.
Ha.
fış kayıkçı.
Bak hala da duruyor.
Kayıkçının yüreği.
Şeylerin, pantilerin evi.
Hop hop eder yüreği.
Sağa gel.
Akşama bineceğim böreği. Hop hop.
Bunlar hep eski ev bak.
Tım hop. Hop hop.
Hasanların evi burası saray gibidir böyle.
Hop hop.
Şurası değil mi?
Fış fış fış.
Şurası.
Şimdi artık bak tarihi pencereye bak şu.
Kayıkçı kayıkçı. Kayıkçının yüreği.
İşte bir buraya oturduk.
Çok güzel.
Hop hop eder yüreği.
Oturduk.
Evet.
Bak bizim ev orasıydı.
Fış fış kayıkçı.
Hala da aynı pencere duruyor.
Aynen bak.
Kayıkçının küreği hop hop eder
Biliyorsun değil mi canım şu evi?
Soldakine geldik ya.
yüreği.
Evet.
Bak biz orada Okan'la ne kadar çok
İşte orada bir
Akşama fincan
zaman geçti ya.
koruk ağacı vardı orada.
böreği. Çim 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 çim.
Bu 90 yıllık vardır değil mi bu?
Akşama fincan böreği.
90-100 yıl.
33'te deden doğduğu gün göçmüşler bu eve.
Fış. Ya hadi. Hadi fış fış edelim, fış fış.
Ha.
1900 ama bak hala
Ha bak biz hep eve geldik bak.
Hacı
çökecek gidecek ev aynı duruyor.
Bak.
Bezirgan Sokağı.
O pencereden bakar.
Güzel olur.
Bak bastırma.
Küçüklüğümüzün geçtiği evler.
Ha. Burası bak aynı şey, yukarısı aynı duruyor.
Hı.
Orayı deden.
Ne yiyecek şimdi benim çocuğum? Hadi ağzını aç. Ağzını aç. Ağzını aç, mamı da kalın. Ha?
Aç.
Ver açayım ver.
Soğuk ya bu. Yok güzel normal.
Ödemiş Karadutçular mevkii. Jandarma mı var şurası?
Orası benim askerlik şubesi.
Ha, askerlik şubesinin karşısı.
Benim askerlik şubesi orası.
Hı.
Onu kara çekmiyor. Karadut.
Tarihi.
Verdiler ya. Dur bir bak, alo. Dur bir dakika. Aras, alo diyeceğimiş. Alo de, alo de. Amca. Alo de. Alo. Alo de.
Alo de kızım.
Alo.
Alo.
Amcası alo de.
Tamam anne.
Alo.
Amca.
O seni duyuyor.
Şöyle vereyim.
Alo de.
Bir tane daha alalım.
Buradan İstanbul.
Ama keçenin için sarıyorlar.
Defne.
<laughs> Bir babası yiyor.
Bak erisin böyle. Erisin.
Ana çocuğuma. Gel.
Aras ne yapıyor?
Aras. Aras. Aras.
Defti üzüm az arası verdi mi?
Aras gitmiş Defne.
Yok.
Aa, dedesi.
Nereye? Aha geldi.
Şimdi ablasının elindeyken açık bak.
Ama.
Şimdi biri kendin pişir, kendin iyi yapmışlar oraya ayrı herkesi.
Onlar yapmışlar da gari. Onlar değiştirmişler.
Ha, o zaman çekti onlar hep. Ha güzel de it uğursuz yatağımış. 51'e yalan oraya çıkmış. Ben motorlu gençler baktım hepsinin elinde biri var. Biri çıkmış. Bir baktım.
Ya ayağa kaçıklar.
Oğlum dedim biri tutsun dedim. Değiştireceğim ben dedim.
Siz oturun öyle.
Sağ ol sen.
O zaman sonra bir baktım araba gitmiş
Siz oturun mu?
Çocuk içiyor mu?
sıfır dolabı almış gelmiş.
Yok, onlar kola içmiyor ya.
İçmiyor.
Zaten beğenmiyorlar.
Sonra için suyu içemedim. Çivi.
Ha burada.
Defne geç.
Ha içeri kalmış gelmiş en büyüğünde.
Sonra konuşuyor mu?
Zaten zor soktum orayı şey etmem şeyi kırdım üstündeki şey.
Onlar içmiyor yenge.
Bak, ha anne geliyor bak, düt getiriyor anne, düt düt.
Defne dayıyı unuttun mu?
Ha demin fotoğraf kim diyordun ya?
Gel bir sarmaşalım ya gel.
Orada fotoğraf var kim diyordun?
Aras devrimleşmiş değil mi biraz da?
Bu fotoğraf kim işte bak dayı bu.
Gel.
<laughs>
Onun babasından ha.
Aras mı?
Amcasını görüyor.
Ay paşa.
Senin.
Amca diyor, baba diyor bu kim diyor.
Ablasından bir tutuyor elinden.
Ben bu dayım dedim. Şimdi bak gördün mü?
Ne uğraşıyorsun kaçıyor.
Tanıdın mı?
Gel kızım bakalım bir ya.
Hadi git bir öpsün.
Abi yok.
Ben senden telefondan konuştum.
Seni yerim seni.
Sen beni tanımadın mı?
Kara kara değil bu ya.
He?
Ay bak bak.
Seni yaramaz
Bak.
Erkek çocuğunun
seni.
Çok yaramaz bu.
farkı.
Bu çok yaramaz.
Seni gidi yaramaz seni.
Birisi kaldı.
Defne düzeldi değil mi?
Neresi?
Bu her yere karıştırır.
Birisi dağ değil, birisi tepe.
Orada kolayı alıp gelsin arada.
Bir şey oraya geldi dedi.
Yok.
Bak Defne düzene soktu gördün mü?
Ne bakıp duruyorsun sen ya?
Aferin kızıma.
Aferin kızıma.
Ne bakıyorsun?
Ne?
He?
Ayşeler de gidecek mi oradan da?
Bir düğüne gidecek onlar da.
Ha.
Birisi de onunla gitmeyecek, onlar tanıdık değil. Ama bizim çok yakın. Bizim çalıştığımız yerden bir abi. Her işimizi koştu konvoyuna kadar.
Gitmezsen
Konvoya uyuyup kalmış. <laughs> Saat 5'ti konvoy.
Ha, konvoya yetişemiyorsun.
Ne yaptılar bilmiyorum ya.
Yaramaz seni. Hayır.
Oğlan olduğunu belli ediyor bu. Değil mi?
Seni
Belki de denk gelince
Oğlan olduğunu belli ediyor.
Çok kötü ya. Ben hiç sevmiyorum zaten.
Nereye gideceğiz? Alan ikisi de çok yakın. Hani düğünü baştan sona bizim düğünde olan insan.
O yatan
Almanya'da düğünlere nasıl biliyor musun? Mesela düğün başlıyor ya, gidiyorsun oturuyorsun yemeğini yiyorsun geliyorsun.
Allah Allah.
Öyle şey yok hani.
Sen ne yapıyorsun?
Ha, kendi düğününe bile öyle. Kendi düğününde bile. Mesela Arife'nin kardeşi şey yapıyor ya, gidiyorsun
Almanya'da oldu mu düğün?
Nişan oldu.
He.
Poposundan ısıracak.
Organizasyon orası ayarlıyor hani böyle düğün salonu, yemeği falan her şeyini. Hani sen hiç misafir gibi gidiyorsun.
Gidiyorsun çıkıyorsun.
Burada çok koşuşturma.
Burada çok meşakkat Değil mi? Gel bir dönelim sen de gel. Elimi tut, elimi tut, sıkı tut. Dur oğlum tamam bırakacağım ya.
Kim sanmış? Bunu ya. Benim kardeşim. Bunu kim sanmış? Anası.
Gel buraya gel.
Devrim sanmış da.
Sen neden çok diyorsun burada?
Bir bomba daha patladı.
Devrim. Büyüdü devrim artık.
Ay aman.
Ya o devrim küçüğü.
Defne'nin kardeşi.
Bak bu ablası, bu küçük kardeşi.
Bak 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 bak. Bak böyle böyle.
Yok yok.
Alo.
Alo de, alo de.
Dinliyor, dinliyor.
Dede de.
Alo. Sen konuş.
Sen ne konuşuyorsun sanıyorsun o zaman?
Ya niyeti yoktu ki konuşma da yok.
Deyiver telefonu.
Hadi gel. Alo de. Ve gel. Ve gel telefona. Tamam Seyhan hadi. Ama şey, alo de.
Evdeki de telefon var, eski telefonlar bunlar elinde oyunlarla oynuyorlar.
Telefon da konuşturmayacak onu bak.
<laughs> Seviniyorum de.
Kaç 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 kaç.
Duvar.
Ama cız, cız var. Cız. Ne? Gel cız. Öyle koy. Cız. Yanında.
Ayşe oğlum nasıl oldu Mehmet?
Evet dedi. Evet dedi.
Daha ağrıyor. Dün akşam hatta konuştuk. Ben geçtim.
Evet dedi.
Saat 3'lerde 4'lerde.
Ya şimdi telefonum yok. Ben hiç telefonum burada kalmadı.
Geldin mi?
Onun sahibi yoktu da telefon değiştiğinden ne olur bir sefer.
Ha oluyor ya, benim de düğün sonrası değişiverdi. Telefon değişti, numara
Senin telefondan beni gelmiş, benim telefondan gitmiş. Kapın karışık.
Tamam karışık telefonlar.
Bunlar dedik. Telefon.
Ha dede iyi, dede iyi. Dede iyi. Hadi yak ne sigarasını yak. Yak çocuk.
Hadi sigara sen içecek de.
Telefonlar beni Bir bakıyorum ben giriyorum.
Hadi yakın.
Okumadı onlar
Kesin adamları girin diyor bana. O zaman düzeltti yani. Hatta gittim onlara dedim siz ne biçim iş yaptınız? Yani gel düzeltelim diyor bana.
Sargı
Ben düzeltelim olur mu? Sen dedim kapın karışık gitmişim benim.
Hastaneye gitsen alçıya
Ya karıştırmışlar işte.
Bak biz bir yorumlar
Ne
düğün bitiyor yine nikah bitiyor.
Başından sağmak istiyor sadece.
Dede iyi, dede iyi, dede iyi. Hadi Dede iyi, dedeye, dedeye.
Ondan sonra düzeltmişler bu yok. Karıştırmışlar.
Hadi oğlum.
Karıştırmışlar.
Hep çakmatı be.
Çocuk ateş oldu tutmuyor mesela. Gidiyoruz.
Bak deden çağırıyor bak.
Gittik.
Bak.
Aga Aras.
Bakıyor çocuk bu diyor.
Aga dedi.
Küçük bir şey ilaç gönderiyor.
Ne almış? Çakmak mı? Allah elinden.
Burada kollarında bir sürü.
Aga. Ver dedi çak. Defter gel çakma.
Biz bir devrim ateşi götürdük bak. Kas, nasıl bile vermediler. Vallahi vermediler.
Tabii.
Son
Aferin kızıma. Gidiş bak, gidişe, gidiş bak. Mehmet de.
Birden bile bak.
Ay oturacak, oturacak.
Başından sağmaya çalışıyor.
Onlar değil mi?
Evet.
Biri orada niye? Bak çocuk öyle Allah korusun. Bak biz oraya gidiyoruz. En güzel söylemiş.
Ödemiş.
Şey
Ha 3 Eylül.
Bugün güneşin yatağında yattı.
Bu mu? Benim kızım akıllı ya. Değil mi?
O şeyin lavanın kenarları keskin.
He?
Ben onu gidiyor lavaboda.
Aras yiğitlerde bakayım.
Hemen onu Murat öldü.
Nine, nine. Nine.
Evet. Yedek bırak ne olmuş diyor.
Yaptığı yerden olmuş herhalde.
Mehmet'im burası kıpkırmızı olmuş diyor.
Ha evet.
Diğer taraf. Bu taraf.
Ben de
Kırmızı olmuş.
Ezan.
Aa evet. Çizgi olmuş ya.
Alo.
Yastık.
Alo.
Yastıktan mı acaba?
Bunun saçları daha büyük değil miydi?
Tamam. Hadi görüşürüz dayı.
İyi hadi.
Hadi bakalım.
<laughs>
Anneannem iyi ya yine maşallah.
İyi annem iyi.
Ay işte diz kapağı
Ama zayıflamış.
Ha az ama zayıflasın.
Geçen seneki gibi değil.
Az
Bu kim? Bu kim?
Bu kim? Bir tane biliyor, yayın duruyor.
O da diyor bak.